Yaman'ın kanında alkol tavan çıktı abi. Herif zurna gibiymiş zaten.
Siz ne yaptınız lan?
Ha bu İlker'in evine gittik abi. İlker'in babasıyla zaten Yaman arkadaşmış. Bir de şey bu Esat'taki kadın tanıyormuş ya.
İlker'in babasıyla arkadaş mıymış?
Ha.
Kadının evine gittik komiserim. Yaman o gece kendisini görmek için gelmiş ama kavga etmişler, o yüzden de çekip gitmiş.
Niye kavga etmişler lan?
Şimdi amirim kadının bir oğlu varmış. Devamlı gelip gitmesine hoşlanmıyormuş Yaman'ın. E bir de içkili gelip çocuğun yanında küfür falan ediyormuş. O yüzden yani.
Ha. Şimdi bu adamın iki tane evi var ya lan. Bu hani bir evden çıktım diğerine gittim demişti ya. Ya diğer evdeki de katil olabilir yani. Sen ne yaptın Eda?
Yaman veteriner hekimler odasına kayıtlı değil amirim.
Yok ya öyle şey olmaz. Kaydolmaları mecburi onların.
Ha, kaydolmak zorundalar. Tabii herif sahte veteriner değilse. Piyangocu ne oldu lan?
Abi adam yaşlı başlı adam ya. Gözleri de görmüyor. O yüzden de ben bir şey görmedim diyor zaten. Bunun telefonu kullanmış da ben telefon etmedim diyor. O sırada bilet satıyormuş.
Amirim bir şey daha var. İnternette Yaman veteriner hakkında birazcık araştırma yaptım. Birkaç tane forum sitesi buldum. Hakkında pek de iyi şeyler yazmıyor.
Ne yazıyor?
Ee, bazı insanlar hayvanlarını götürmüşler, hasta hayvanlarını. Kimisi iyileşememiş, kimisinin hayvanı ölmüş. Ee, hatta bir tane adam var, hakkında bayağı küfür yazmış. Sonunda da böylelerinin ölmesi gerekir gibi bir şeyler yazıyordu.
Kimmiş?
Adamın adı Emin. Aynı mahallede oturuyor. Yaman adamın kedisini öldürmüş.
Hı. Şu Emine bir bakalım lan.
Merhaba, kolay gelsin.
Sen kimsin kızım?
Elif ben, gazeteciyim. Ee, bu kesik parmak cinayetleriyle ilgili birkaç sorum olacaktı size.
Çık dışarı kızım, çık. Buraya gazeteci giremez. Çık, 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 çık.
Tamam, benim için fark etmez. Dışarıda da konuşabiliriz.
Ee, abi yine de en doğrusunu sen bilirsin ama e, arkadaş gazeteci.
Çık kızım dışarı, çık, çık.
Sen bilirsin abi.
Ee, biz sizi dışarı alalım. Buyurun. Buyurun.
Kedimizi sürekli Yaman'a getiriyorduk. Yaman'ı iyi tanırım. Bir ay önce de balkondan düşünce yine Yaman'a götürdüm. Ameliyat etti. Ameliyatın iyi geçtiğini söyledi ama kedimiz öldü.
Niye öldü?
Otopsi yaptırdık. Yanlış tedavi sonucu öldüğünü söylediler.
Sen de internette şikayet ettin öyle mi lan?
Evet amirim. Altı yıldır bizimle yaşıyordu ada. Şerefsiz yanlış ameliyat yapınca öldürdü adayı.
Başın sağ olsun kardeşim, Allah rahmet eylesin.
Dostlar sağ olsun. Bir de bir şey söyleyeceğim amirim.
He.
İlker diye bir oğlan var, bunun yanında çalışıyor.
He.
Çok saf çocuktu bu İlker. Adayı muayeneye getirdiğimde birkaç defa şahit oldum. Çok pis azarlıyordu çocuğu. Hatta sakin ol falan diye uyardım.
Nasıl azarlıyordu?
Seni boşuna işe almadım. Beni hoş tutacaksın diyordu.
Allah Allah, niye hoş tutuyor ya adamı?
Bilmiyorum vallahi. Çocuk çok korkmuştu. Ben uyardım.
Eyvallah. Kalk kalk.
Ee?
İlker'i alacağız lan.
O öldürmüş olabilir mi?
Bakacağız.
Taceddin Bey. Sakin olun, hastanedesiniz. Ağır bir ameliyat geçirdiniz ama iyileşeceksiniz. Şimdi dinlenin.
Doktor, kim getirdi beni buraya?
Aziz Bey, burada zaten. Uyanmanızı bekliyor.
Hı.
Hastamız kendine geldi.
Geldi mi?
Evet, biraz dinlensin, konuşabilirsiniz.
Tamam.
Ha.
Alo Behzat. Neredesin?
Yoldayım.
İyi, bas hemen gel buraya. Taceddin uyandı.
Geliyorum abi, geliyorum.
Ne oldu?
Taceddin uyanmış lan. Sen şu İlker'i al, büroya geç. Tamam mı? Ben de şu Taceddin'i bir gideyim.
Tamam. Niye durdun? İneyim mi?
Ben mi ineyim?
Ben ineyim. Hadi kolay gelsin. Hadi. Büroda yazılı ifadeni almamız lazım senin.
Neden?
Lazım.
Ne oluyor?
Büroda yazılı ifadesini almamız lazım.
Neden?
Bizim arkadaşlar ifadeyi kaybetmiş de tekrar alacağız.
Ben de geleyim, beraber gidelim. Anneme bir ilaç içireyim, öyle çıkalım, olur mu?
Tamam hadi.
Hastaymışsın. Geçmiş olsun. Şimdi nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Ne zaman kendine geldi?
Yeni daha. Hepiniz birlikte mi gireceksiniz konuşmaya?
Ne var, ne oldu?
Yorucu olabilir. Hasta daha yeni geldi kendine.
Yormayız, yormayız, merak etme.
Behzat! Behzat da geldi.
Nedir durum?
E, şimdi içeri giriyorduk. Hadi, hadi.
Değerli savcım.
Geçmiş olsun.
İyi görünüyorsun lan.
Sağ ol.
Konuşabilecek durumda mısın?
Bak hayatını bana borçlusun. Konuşsan iyi edersin.
Sen sana vuranı görmedin değil mi lan?
Yok.
Sesini falan duymadın mı?
Yok.
İstesek de tarif edemezsin yani.
Yok, edemem.
Ulan ona yok buna yok. Ben seni niye kurtardım? Yok diyesin diye mi?
Abi bir dur ya, bir dur. Sen bu Mutlu'yu tanıyor musun lan?
Porno yapımcısı.
Ha, evet.
Ha? Oğlum şöyle evet de kafanı salla.
Peki bu Ömer'i tanıyor musun lan? Hani D J olan.
Hı hı.
Şahin tanıyor musun peki? Bowling salonunda müdür olan.
Oğlum kafanı sallayıp durma. Nereden tanıyorsun?
Mutlu arada kadın isterdi benden. Porno filmde oynatmak için.
Diğerleri?
Onlar da müşterimdi.
Müşterin.
La oğlum bak diğerleri öldürüldü. Onların hepsinin parmağı kesildi. Herif seni de öldürmek istedi. Aranızda ortak bir bağ olması lazım. Var mı böyle bir şey?
Bilemiyorum abi. Dediğim gibi benden sadece kadın isterlerdi arada.
Ya kadınla ilgili bir problem var mıydı peki?
Yok abi, kızlarla aram iyidir.
İyi düşün.
Şimdilik bu kadar yeter. Fazla yoruyorsunuz.
Niye yorması be kardeşim? Bir dakika.
Abi.
Bak, seni öldürmek isteyen kişi onları öldürdü. Seni de öldürecektir.
Senin peşini bırakmayacak. Seni eninde sonunda öldürecek. O yüzden bildiklerini anlatsan iyi edersin.
Lütfen daha fazla yormayın.
Tamam, tamam. Anlaşıldı. Şimdi konuşamayacak. Kendine gelmesi lazım. Çıkalım hadi. Aziz Bey.
Hadi abi, hadi hadi. Evet ha.
Amirim, Harun İlker'i getirdi. Babası da gelmiş.
Babası mı?
Evet amirim. Amirim?
Şu görgü tanığı vardı ya hani ayakkabıcı. Onu büroya çağırın kızım.
Emredersin amirim.
Ne oldu?
Görgü tanığını büroya çağırın dedi.
Niye ya? Ya adam zaten İlker'in komşusu değil mi? Görmüş olsa tanırdım.
Öyle dedi vallahi.
Allah Allah.
Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapsam sabah iş yerinde işim ne?
İşte senden şüphelenmedim dedi.
Oğlum şunu ağlamadan anlat lan. Bu adam ne yaptı sana?
Bir şey yapmadı.
Etraftakiler söyledi la, kötü davranmış sana. Neydi la mesele?
Patronumdu. İster döver, ister bağırır.
Oğlum bırak şimdi bana patronum da ister döver ister bağırır he. Adam sana sarkıntılık ediyormuş la.
Sen daha niye çıkmadın işten?
Annem için. Babam çalışmıyordu. Annem de hasta. Mecburen devam ettim işe.
Bu adam senin babanın arkadaşı değil mi?
Öyleydi. Babama beni işe almak istediğini söylemiş. Ben de girdim. İşsizdim.
Allah Allah. Adam arkadaşının oğluna sarkmış abi ya.
Senin babanın bundan haberi var mı lan?
Yok, söyleyemedim.
Bilmiyordu yani.
Bilmiyordu abi.
He.
Aga bu ayakkabıcıyı getirdik biz.
Gel gel.
Bu papağan niye konuşmuyor?
Geç şöyle.
Papağan var ya papağan. O niye konuşmuyor?
Sen bu Yaman'ın dükkanından çıkan adamı teşhis edebilecek misin lan?
Çok iyi hatırlıyorum, ederim.
İçeri alın la elemanları.
İlker'i de alalım mı abi?
Yok, onun babasını alın lan.
Babasını mı?
He.
Tamam abi.
Hangisi lan?
Şu dört numara komiserim.
Allah Allah.
Sen emin misin lan?
Eminim komiserim.
Abi sen nereden anladın?
Müneccim oğlum ben.
Aman tövbe de abi.
Sen oğluna sarkıntılık yaptığını öğrendin, ondan sonra öldürdün değil mi lan adamı?
Evet amirim. Adamla evladımı teslim ettim ben.
Nasıl öğrendin lan?
Banyodaydı oğlum. Telefonla mesaj geldi. Ben de baktım. Şerefsiz mesaj çekmiş. Okuyunca kan beynime sıçradı. O sinirle çıktım evden. Dükkana gittim, kapalıydı. O anda ne yapacağımı bilemedim. Dolaşmaya başladım. Piyangocuya rastladım. Çeyrek kaç para dayı?
Dört lira.
Bir çeyrek alayım. Biletle birlikte telefonu aldım. Oradan uzaklaştım. Yaman neredesin? Dükkana gelsene. Ya bir arkadaştan arıyorum. Kedisi hastalanmış da. Muayeneye getirmek istiyor. Tamam. Tamam, ben arkadaşı gönderiyorum o zaman. Sonra dükkanın önüne gittim. Beklemeye başladım. Bir buçuk iki saat sonra Yaman geldi, dükkandan içeri girdi.
Öldürdüm ama yine de içim soğumadı. Arkadaşımdı güya şerefsiz.
Sen bu memelerin ucuna niye fare kapanı koydun lan?
Hiç, işkence olsun diye.
Öldürdükten sonra mı yaptın işkenceyi?
Evet.
Ya abi o değil de sen nasıl anladın?
Oğlum ben müneccim değil mi ya lan?
Şart mı?
Şart.
Tamam, nerede müneccim?
Benle başla.
Müdürüm çayınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yakalamışsınız katili.
Evet yakaladık müdürüm. Bayağı zorlu oldu ama biz hemen yakaladık.
Senin ne işin var lan burada?
Hiç. Müdürüyüm lan ben buraların. Nereye gideceğimi sana mı soracağım? Öylesine geldim.
Müdürüm hazır sizi yakalamışken ben bir şey arz etmek istiyorum.
Et bakalım.
Emniyete yeni arabalar gelmiş.
Ee?
Di- diyorum ki e, bize de o arabalardan bir tane verseniz. Malum insan sayımız fazla, araba sayımız az. Böylece hemen cinayetleri çözeriz.
Ben daha önce size araba verdiğimde ne olduğunu hatırlıyor musun? Yok size araba araba. Ben şuraya iki lokma sıkıyorum. Yemeklerden sonra aç karnına kulak arkasına sürersiniz. Pardon.
<laughs> Yemeklerden sonra. Aç karnına.
Göz altlarına.
Ha.
Bir öğrenmiş bu şakayı.
Böyle yaptın değil mi?
Ne oldu Aslı'cığım? Niye çağırdın beni?
Ya aşkım sana bir şey soracağım ama söz ver doğruyu söyleyeceksin.
Allah Allah Aslı ya. Ben sana ne zaman yalan söyledim?
Ya tamam. Şey, Larissa.
Larissa mı? Ne olmuş Larissa?
Ben Larissa ile buluştum.
Neden?
Ya işte daha iyi tanımak için. Ya Cevdet, benim babam hasta. Yani abim nikahı bırakıp gittikten sonra az daha kaybediyorduk babamı. Bir daha böyle bir şey göze alamam ben. O yüzden kızı tanımak istedim.
Ee, ne oldu peki?
Ya işte tam buluştuk, konuşuyorduk. Kız birdenbire kalktı. Yok işte benim işim var falan dedi. Kalktı gitti.
Benden ne istiyorsun peki?
Ve işte Larisa'yı anlat istiyorum ya. Kimdir, nedir, ne değildir, ne yapıyor, ne iş yapıyor?
Larissa çok iyi bir kız. İyi bir insan yani. İçinde hiçbir kötülük yok. İstese de olamaz zaten. Yani böyle beyaz kanatlı bir melek gibi bir şey. Abin de çok seviyor zaten.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim.
Ay aşkım çok teşekkür ederim. Vallahi içime su serptin ya. Ya vallahi aklıma neler gelmişti. Kız Ukraynalı sarışın falan. Normalde başka şeyler için getiriyorlar yani.
Ö- öyleymiş. Öyle de diyorlar. Yani öyle kızlar da varmış. Ama tabii bizim kız öyle değil.
Ya.
Ne oldu? Avans isteyeceksen yok ha, ona göre.
Yok, ben avans istemeyeceğim. İşten ayrılacağım ben.
Neden?
Burada artık çalışmak istemiyorum. Üstelik bu yaptığım iş bana göre değil.
Harun'un haberi var mı?
Evet var.
Sen bilirsin.
Bence eski dosyaları da alalım.
Yok be abi yok. Eski dosyalara gerek yok. Taceddin'e bunları göster yeter.
İyi, sen bilirsin.
Bunların hep beraber yedikleri bir var ya. Bizim onu bulmamız lazım.
Konuşmuyor ki şerefsiz.
Ha. Sen eve gitmedin mi abi?
Yok.
Ha. Git eve. Biraz dinlen ya. Eğer için rahat etmiyorsa Taceddin'in yanında ben kalırım ha.
Tamam lan tamam. Anne kesildiniz başıma. Bir taraftan sen, bir taraftan Suna. Bir dakika. Ay, alo. Suna kızım. Bürodan çıktık geliyoruz.
Yürü oğlum, ikinci kat merdivenlerden çıkalım.
Sen çıkabilecek misin abi?
Tabii çıkarım.
Ha.
Hareket biraz, hareket.
Hareket. Hadi bakalım.
Oturmaktan büyümüş be.
Hadi bakalım.
Ne oluyor lan? Gül.
İçeride olabilir.
Behzat. Bu da gitti.
Kaçmış.